Dakikaları tansiyonunu yükselten isim senin dediğin gibi Başkan Yardımcısı J.D. Vance oldu. Ve arasındaki diyaloglar, bize teşekkür etmediniz, 5-6 kere ABD'ye minnettar olmanız lazım, teşekkür etmeniz lazım. Belki Zelenski'nin İngilizce bariyeri de vardı. Avrupa'ya döndüğünde biliyorsun basın mensuplarıyla bir araya geldiğinde kendi dilini konuştu ama burada İngilizce açıklamaya çalıştı, kendini söylemeye çalıştı. Öyle bir durum oldu ki Oval Office'te Donald Trump'a yakın bir gazeteci direkt Zelenski'nin yüzüne neden takım elbise giymiyorsunuz? Sizin hiç takım elbiseniz olmadı mı sorusunu sordu. Bu soru karşısında Donald Trump'ın kurmayları zevkten dört köşe oldu. Sanki de bu daha önce de planlanmış gibiydi. Ve Donald Trump'a yakın gazeteci direkt karşısında tartışma şeklinde bunu yüzüne vurdu. Trump ve Zelenski'nin ateşli bir şekilde